Televizyona her baktığımızda karşımızda sürekli bir şeyler vardır. Dizi, film, canlı yayın, reklam, program gibi. Yani devamlı bir akış vardır. Biri biter, biri başlar. Bu akışın devamlılığı ana kumanda bölümünde yapılır. Ana kumanda içindeki değişik kaynakları kullanarak sizlere bunları düzgün bir sırayla ulaştırır. Şimdi biraz bu kaynaklara değinelim. İlk ve en temel kaynağımız playout denilen dizi, film, canlı yayın, reklam, program gibi içeriklerin sıralandığı çalma listeleridir. Her TV kanalında farklı markaların playout sistemlerinden biri mutlaka vardır. Devamlılığın sağlanmasında içeriklere zamanında girilip düzenlenmesi bu playout programları sayesinde olmaktadır. Bu içeriklerin saatlerini planlamacılar belirler. Bu plana uyulmasını ve yayın akışının sarkmamasını ise devamlılık çalışanları yapmaktadır.
Son 10.
Tüm yayın yönetimi devamlılık çalışanlarının kontrolündedir.
Okuyorlar. Tamam, girdik.
Bir diğer ana kumanda kaynağı canlı yayınların yapıldığı offtube adı verilen seslendirme odalarıdır. Downlink ekibi, bir diğer adı transmisyon tarafından uydudan veya metro hattan çözülen yayınlar offtube odalarına yönlendirilmekte, burada sunucular tarafından seslendirilip yayına verilmektedir. Jens Gastrok, şu an ciddi bir problemi görünmüyor. Uydudan gelen sinyaller downlink ekibi aracılığıyla alıcılar tarafından çözülüp offtube odalarına görüntü olarak gönderilmektedir. Bu görüntüler off-tube'deki sunucunun önüne düşmekte, onlar da canlı olarak seslendirip görüntüyle birlikte ana kumandaya yollamaktadır. Ana kumandada ses ve görüntü ayarları yapıldıktan sonra yayın masasından geçirilip yayına verilmektedir. Kanal logosu ve bazı futbol maçlarında scoreboard, karakter jeneratörü aracılığıyla ana kumanda üzerinden geçerek evlerinize ulaşır. Günümüzde yayın otomasyon sistemleri çok geliştiği için bu uygulamaların çoğu otomatik olarak sistem tarafından yapılmaktadır.